Selam YouTube, Nostradamus ben. İddaa Programı 1. Sezon 9. bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde sizin için bazı maçları yorumlayacağım ama öncesinde bir uyarı yapmak zorundayım. Arkadaşlar, bu kanalda yer alacak bu video ve önümüzdeki videolarda iddaa danışmanlığı, bahis danışmanlığı ve benzeri danışmanlıklar kesinlikle yer almayacaktır. Ben maçlar hakkında sadece fikirlerimi sunuyorum. Kuponlarınızı ekleyip eklememek sizin tercihinizdir, bilginiz olsun. O zaman ilk maçımıza başlayalım. Bugün akşam 20.30'da karşı karşıya gelecek olan Genoa Fiorentina maçıyla başlıyoruz. İlk olarak ev sahibi ekip Genova'nın iç saha performansıyla başlayalım. 5 iç saha maçında 3 beraberlik 2 mağlubiyetle ayrılmış Genova. Galibiyeti bulunmuyor. 5 gol atıp 10 gol yemişler. Eksi 5 averajlara ve 3 puana sahipler. Deplasman takımı Fiorentina'ya baktığımızda 4 deplasman maçında 1 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyetleri var. 9 gol atıp 4 gol yemişler. Artı 5 averajlara ve 5 puana sahipler. Maçla ilgili yoruma gelecek olursak Genova bu sezon çok formsuz, istikrarsız bir şekilde mağlup oluyor arkadaşlar. Burada her ne kadar kendi sahasında taraftarı önünde bu maça çıkmış olsa bile, çıkacak olsa bile pek bir oyun ortaya koyacağına inanmıyorum. Fiorentina çok formda. Son 5 maçında 4 galibiyet 1 beraberlikleri var. Maçın mutlak favorisi. Buradan rahat bir şekilde galibiyet alarak yollarına devam edeceğine inanıyorum Fiorentina'nın Genova deplasmanında. Benim buradaki tercihim MS2 Fiorentina galibiyeti. Kuponlarını ekleyen arkadaşlara şimdiden başarılar dilerim. Bir diğer maçımız bugün akşam saat 22.45'te Como ile Lazio arasında oynanacak. İlk olarak ev sahibi ekip Como'nun iç saha performansıyla başlayalım. 3 iç saha maçından 1 galibiyet 2 beraberlikle ayrılmış Como. Mağlubiyeti bulunmuyor. 6 gol atıp 5 gol yemişler. Artı 1 averajlar ve 5 puana sahipler. Deplasman takımı Lazio'ya baktığımızda 4 deplasman maçından 1 galibiyet 3 mağlubiyet almışlar. Beraberlikleri bulunmuyor. 5 gol atıp 7 gol yemişler. Eksi 2 averajlar ve 3 puana sahipler. Maçla ilgili yoruma gelecek olursak Como bu sezon yükseldi Serie A'ya. Juventus'a zorluk çıkardığını biliyoruz. Direnç olarak bu takımlara karşı Lazio, Juventus gibi yüksek kalibreli takımlara karşı Como'nun direnci çok farklı oluyor. Bu maçta da daha iyi savunmalar yaparak Lazio'nun hücum hattını savunma hattıyla birlikte daha iyi savunarak geçiş hücumlarını iyi yapacağına inanıyorum Como'nun. Lazio her ne kadar bu maçta maça hakim olarak başlasa da, maçın mutlak favorisi olarak başlasa da Como'ya karşı bitiricilik konusunda zaafları olabilir. Como'nun hızlı geçiş hücumlarıyla maçı kazanacağına inanıyorum. Benim buradaki tercihim MS1 Como galibiyeti. Şimdiden kuponlarını ekleyen arkadaşlara başarılar dilerim.
Bir diğer maçımız Cuma günü saat akşam 20'de karşı karşıya gelecek olan Gaziantep Futbol Kulübü ile Göztepe arasında oynanacak. İlk olarak ev sahibi ekip Gaziantep Futbol Kulübü'nün iç saha performansıyla başlıyoruz. 4 iç saha maçından 1 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet almış Antep ekibi. 4 gol atıp 3 gol yemişler, artı 1 avarajla ve 5 puana sahipler. Deplasman takımı Göztepe'ye baktığımızda 4 deplasman maçında galibiyetleri bulunmuyor. 2 beraberlik, 2 mağlubiyetleri var. 4 gol atıp 6 gol yemişler. Eksi 2 avarajları ve 2 puana sahipler. Maçla ilgili yoruma gelecek olursak ilk olarak Gaziantep cephesiyle başlayalım. Biliyorsunuz ki geçen hafta geriye düşmelerine rağmen kendi evlerinde 3-1 Konya'yı mağlup etmeyi bildi Antep ekibi. Bir daha kendi sahasında maça çıkıyorlar. Bu fikstür avantajı. Bunu istikrarlı bir şekilde galibiyet serisine çevirmek için bu maç çok önemli. Göztepe'ye baktığımızda sezona çok iyi bir giriş yaptılar. İç sahada kendi taraftarı önünde farklı bir Göztepe var. Geçen hafta 10 kişi Trabzonspor'u yendiler. Yüksek direnç göstererek genç bir takım fiziksel temasa dayalı oynuyorlar. Ama deplasmanda aynı performansı gösteremiyorlar. Deplasmanda daha statik kalıyorlar. Ben bu maçta da böyle devam edeceğine inanıyorum. Gaziantep Futbol Kulübü'nün Göztepe'ye karşı direnç göstererek bu maçtan galibiyetle ayrılacağına inanıyorum. Göztepe'nin deplasmandaki statik oyununu iç sahadaki şaşalı oyununa bakıldığı zaman siyahla beyaz gibi iki farklı oyun tarzı var. Ama deplasmanda Göztepe hiç güven vermiyor. Benim buradaki tercihim MS1 Gaziantep Futbol Kulübü galibiyetidir. Şimdiden kuponlarını ekleyen arkadaşlara başarılar dilerim. Ve bu videoluk son maçımız Cuma günü akşam saat 23'te karşı karşıya gelecek olan Lille ile Lyon arasında. İlk olarak ev sahibi ekip Lille'in iç saha performansıyla başlayalım. Lille 4 iç saha maçında 2 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet almış. 8 gol atıp 7 gol yemişler. Artı 1 avarajla ve 7 puana sahipler. Deplasman takımı Lyon'a baktığımız zaman 4 deplasman maçından 2 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet almış. 6 gol atıp 4 gol yemişler. Artı 2 avarajlara ve 7 puana sahipler. Maçla ilgili yoruma gelecek olursak ilk olarak Lille'le başlayalım. Biliyorsunuz geçen hafta Lens'i deplasmanda 2-0 mağlup etmeyi bildi. Ama 90 dakikası berabere giden maçın 90+8 ve 90+11. Dakikada bulduğu gollerle 2-0 yenmeyi bildi Lille. Oyun olarak pek bir şey vaat etmiyor açıkçası. Lyon'a baktığımızda Avrupa maçında Beşiktaş'a yenilmişti. Ama çok baskılı bir oyun oynuyor Lyon. Son 4 maçında 3 galibiyet 1 beraberlikleri var bu maça gelirken. Her ne kadar Lille burada favori olsa bile, Lens deplasmanından galibiyetle çıkmış olsa bile bu Lens'in bitiricilik konusunda Pek istenilen düzeye ulaşmamasından kaynaklandı Lille. Çünkü o maçta pek iyi oynadığını düşünmüyorum. Lyon'un bence Lille'e sorun çıkaracağına, futbol terimi olarak mecazi anlamda Lyon'un Lille'i saf dışı bırakacağına inanıyorum. Benim buradaki tercihim Lyon galibiyeti MS2. Lille bence Lyon'a karşı istediği oyunu oynayamayacak. Lyon'un bence bugünlerde galibiyet yüzdesini arttırarak istikrarlı bir şekilde eski günlerine döneceğine inanıyorum. Benim buradaki tercihim MS2 Lyon galibiyeti. Şimdiden kuponlarını ekleyen arkadaşlara başarılar dilerim. Arkadaşlar bu son maçımızdı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, özellikle yorumlarda mutlaka fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Nostradamus hepinize bol şans diler.